Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Block Craft 3D'de ilk gün evi yapacağız. Hadi başlayalım. Bunu alıyorum. Şuraya diziyorum. Çok iyi. İlk önce zeminimizin altlarını yapalım. Değil mi? Evet. Yanlış oldu. Büyük olsun biraz ya. Tamam. Tamam, bu kadar yeter. Tamam. Şu tarafa da şöyle yaptık mı oldu. Şurası eksik kaldı. Şuraları da yapalım. Yalnız bu oyunda gün çabuk geçiyor. Biz ilk gün evi yapacağız kalmak için. Ben oyunda uyumasını bilmiyorum. Çünkü daha önce oynadığım bir oyunda uyumasını bilmiyorum. Tamam. Altını yaptık. Şimdi sıra geldi diğer kısımlarını altı. Şu tarafları kare kare. Yanlış yaptım. Tamam, kare bir şekilde. Şimdi bir blok koyacağız. Yanına da pencere yapacağız. Şu tarafı da şöyle. Tamam. Şu tarafı da şey yaptık mı? Okey. Şu tarafı da yapalım. Tamam, şu taraf yanlış yaptım. Tamam. Şu tarafları da yaptık mı? Tamam. Yanlışlıkla şeye girdim. Şimdi cam almam gerekiyor. Tamam. Yanlışlıkla. Hop. Tamam ya. Şu taraflara cam koyacağız. İyi gidiyorum. Kanalıma abone olup like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Dur şuradan yapayım. Geri oraya kırarım. Tamamdır. Şu tarafları da yaptık mı?
O hangisi? Tamam, şimdi girişi yapacağız. Burası iyi, kapı koyamayacağım yalnız. Kapıya şeyim yetmez. Şimdi çatıya ne yapayım? Çatıya şunu yapayım. Yanlışlıkla şeye bastım. Tamam. Dur şu taraftan. Bu taraftan da. Tamam. Devam ediyorum. Çok iyi yapıyorum ilk gün evini. Bu büyük bir ilk gün evi. Bak. Orayı unutmuşum. Orayı da sonra düzeltirim. Şimdi gel diyor ki illa oradan yapacaksın diyor. Neyse, orası da açık pencere olur. Tamam. Şu taraf. Yapalım şöyle. Zıplayalım. Zıplasana kardeş. Tamam. Tamam. Şu kapı meselesi bitti. Kapı meselesi gitti. Şimdi sıra geldi çatıya. Çatı da şöyle olacak. Bilirsiniz. Öne ekstra her şey olacak. Tamam, dur. Bunun taktiği şöyle. Dur, şurayı kırmayacağız. Şurayı kıracağız. Tamam. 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 Şimdi gelelim şuraya. Üf ya. Üf. Harbi çok kötü oluyor böyle oyun. Hı. Tamam. Şimdi düşmemeye çalışacağım. Bunda ilk gün evi biraz zor. Minecraft'taki gibi uçma modu olsa uçardım da. Bunda uçma modu yok arkadaşlar. Onun için.
Dur. Tamam. Şimdi böyle devam ettirmeliyim. Buraya da giriş için merdiven gibi bir şey. Hatta hiç gerek yok merdivene. Şöyle yapacağım. Devam ettireceğim böyle. Hop. Ediyorum, ediyorum, ediyorum. Tamam. Dur. Olmadı şurası. Aslında oldu da bana yakın oldu. Yakın olunca oyunda pek yapamadığımız için. Bu oyunu oynayanlar bilir. Şurada da evim var. Ben video çekmek için evimden biraz uzaklaştım. Tamam. Şimdi tamam. Zıplama kardeş. Kızmaya başladım ama. Burayı da kapat. Tamam. Bir şurası kaldı. Şuraları da kapattık mı? Arka kısım kapalı mı? Evet, arka kısım da kapalı olduğuna göre. Şimdi evi düzenleme vakti. Evi de daha düzenleyeceğiz. Şimdi taşı bırak. Evin dışını yapacağım. Evin dışında böyle şeyler olsun. Böyle güzel giriş olsun. Güzel bir giriş olsun evin dışında. Şuradan şöyle gidelim. Tamam. Dur şimdi. Buralarda olacak. Ben görünüş için şey yapıyorum. Tamam, şu taraflarda gidelim. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hop. Hop hop. Hop. Şu tarafları da yapalım.
Yapıyoruz. Şimdi şu tarafları da yapacağımız için. İkili değil, ikili değil. Aa, aklıma bir fikir geldi. İkili dedin deyince aklıma bir fikir geldi. Evin gidiş boşluğunu nasıl yapacağımı buldum. Şimdi şunları böyle birleştireceğiz. Sen şunu kır hele. Tamam. Girişi nasıl yapacağımı buldum. Şimdi şuranın üzerine çıkıyorum. Şura. Şuradan da şuraya bas. Oldu şimdi. Şu beyaz bloktan alacağım. Kuarts bloğundan. Şöyle. Güzel bir görünüm verdi. Şuralarda artık çiçek koyalım. Tabii koyabilirsem. Koyabiliyor muyum? Şunlardan koyayım. Tamam. Şöyle. Şu. Şimdi süsleyeyim. Bu taraf bununla olsun. Bu taraf da şununla da olsun. Çok iyi. Mis gibi oldu. Tamam. Şimdi şuraya oturak yapacağım. Kuarstan yapayım oturağı. Önce şuraya bir yatak. Tamamdır. Yatak burası. Kendime özel bir yatak odası yapacağım. Kuarsa alayım. Tekrardan. Bu bile fazla geldi de neyse. Tamam. Dur. Şu tarafı da şöyle. Güzel. Şu tarafı da şöyle bir giriş için şuraya da bir giriş açalım. Yatak odası oldu. Çok iyi. Şimdi sıra geldi tuvalete, affedersiniz. Tuvalet de yapacağım.
Tamam, şu tarafta şöyle yaptık mı? Şuraya da bir de tuvaletin oturağını yapalım. Yok, şunun şeyini bir tık daha fazla. O zaman da giriş. Tamam dur. Aklıma bir fikir geldi. Şuraya şöyle. Şuraya da tamam. Tuvalet böyle olur. Şuraya girişi.